Merhaba arkadaşlar, iki ters bir düz YouTube kanalındasınız. Bugün sizlere güzel bir boyunluk modeli anlatmaya çalışacağım. Boyu yaklaşık yirmi altı santimetre, eni ise otuz santimetre uzunluğunda. Bu boyunluğu ben oğlum için hazırladığım için o biraz geniş e, tutmamı istedi. Siz isterseniz biraz daha enini e, dar yapabilirsiniz. E, modelimiz dokuz ilmek ve katları üzerinden çalışıldığı için buradan dokuz veya katları ilmek artırabilir ya da eksiltebilirsiniz. Nasıl hazırladığımıza gelirsek, ben bu boyunla yüz otuz yedi ilmekle başladım. Bir ilmeği iki ucu birleştirirken kullandım. yüz otuz altı ilmek kaldı ve on sıra lastik ördüm yüz otuz altı ilmekle. Daha sonra modelimize geçeceğimiz zaman model kurgumuzda yüz otuz beş ilmeğe ihtiyacımız olduğu için bir ilmek de burada eksilterek yüz otuz altı ilmek devam ettim bu kısma kadar, modelimizi oluşturduğumuz kısma kadar. Tekrar e, lastik kısmına geldiğimde bir ilmek artırarak bu kısmı tekrar yüz otuz altı ilmek yapıp on sıra ördüm ve e, bütün ilmeklerimi eksilttim. Yapılışı bu şekilde. Hiçbir şekilde dikiş, ekleme gibi bir durum söz konusu değil. E, ilmeklerimizin nasıl kesildiğini de ben e, yine videomda anlattım. Hangi taraf başlangıç kısmı, hangi taraf kesilen kısım belli olmuyor. İlmeklerimizi kesiş yöntemimizden dolayı. Yine siz kendi yönteminize göre de kesebilirsiniz ilmekleri. Bunların bütün detaylı anlatımları videomda mevcut arkadaşlar. Yapılış aşamalarına geçelim isterseniz. Boyunluğumuzun yapılışına geçmeden önce gerekli malzemelerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. yüz gramlık yünlerden yüz yetmiş metre olanlarından kullandım. Kalın bir ip. iki adet aldım ama ikincisinden bu kadar arttı. altı numara yuvarlak misinalı örgü şişi kullandım. Bir de yine artık iplerini temizlemek için yün tığı kullandım. Yapılış aşamasına geçelim. İlmek sayımıza yetecek kadar ipimizi ikiye katlıyoruz. Parmaklarımızı şu şekilde katladığımız yerden geçiriyoruz. Şişimizi alıyoruz ve alttan şu şekilde tutuyoruz ve ilmeklerimizi almaya başlıyoruz. Aldık. İlk ilmeğimizi saymıyoruz. Bu iki ucu birleştirirken zaten şişten düşürülecek bir ilmeğimiz. Bunu saymıyoruz. Bir ilmek aldık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde yüz otuz altı ilmek alıp gelelim. yüz otuz beş, yüz otuz altı. yüz otuz altı ilmeğimizi aldık. Ee, bir de fazladan ilmek almıştık. Toplamda yüz otuz yedi ilmeğimiz var şişimizde. Şimdi örgümüzün iki ucunu birleştiriyoruz. Bunun için son aldığımız ilmeği, şu sağ şişimizdeki son ilmeğimizi sol şişimize alıyoruz. Daha sonra sol şişimizdeki fazlalık ilmeğimizi bu ilmeğin üzerinden şu şekilde aşırıp bu ilmeğimizi şişimizden düşürüyoruz. Toplamda şimdi yüz otuz altı ilmeğimiz kaldı. Tekrar bu ilmeğimizi sağ şişimize alıyoruz. Bu kadar. İki tarafı birleştirmiş olduk. Şimdi buraya bir işaret ayraç koyuyorum. Burası örgümüzün başlangıç yeri. Daha sonra örmeye başlıyorum. Lastik örüyorum. İki ters, iki düz lastik öreceğiz. Bu birleştirme işleminden sonra ilk iki ilmeğimi ters örerek başlıyorum. İlk iki ilmeğimizi ters ördük. Bundan sonra iki düz örüyoruz. bir, iki, iki ters örüyoruz. İlmeklerimizi örmeye başlıyoruz. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz lastik örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Toplam on sıra bu şekilde örüp birleşme yerimize kadar gelelim. Evet arkadaşlar, on sıra iki ters iki düz lastik örmeyi tamamladım. Şuradan sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Evet arkadaşlar, şimdi modelimize başlıyoruz. Lastik örgümüzü bitirdik. Lastik örgümüzde yüz otuz altı ilmeğimiz vardı. Ama bizim modelimiz dokuz ilmek ve katlarından oluştuğu için yüz otuz altı ilmekten biri fazla geliyor. Ama biz mecburen lastikte çift çalıştığımız için yüz otuz altı ilmek almıştık. Şimdi yüz otuz beş ilmek lazım bize. Onun için şu iki ilmeği birlikte, ilk ilmeğimizi şu şekilde beraber örerek bir ilmek eksiltip yüz otuz beş ilmeğe indirdik ilmeklerimizi. dört sıra düz örüp gelelim. Evet arkadaşlar, lastiğimizin üzerine bir, iki, üç, dört sıra düz ördüm. Şimdi burgularımıza geçiyoruz. altı ilmek üzerinde burgu çalışacağız. Bunun için şöyle bir aparat kullanacağım ben. Ee, siz bunu kullanmadan da yapabilirsiniz ama ben anlatmam rahat olsun diye üç ilmeğimi bekletme şişime alıyorum ve arka tarafa koyuyorum. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Daha sonra beklettiğim, şişimde beklettiğim üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç. Şu şekilde oldu. Önden üç ilmek bu tarafa, sağ tarafa aldık. Alt taraftan da üç ilmek sol tarafa doğru yer değiştirdi. Şimdi üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar burgu yapıyorum. Bunun için üç ilmeğimi bekletme şişime alıyorum. Arka tarafa geçiriyorum. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Beklettiğim üç ilmeğimi de düz örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi yine burgu yapıyoruz. üç ilmek yine bekletme şişimi alıyorum. bir, iki ve üç. Arka tarafa alıyorum.
üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar beklettiğim, şişimde beklettiğim ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç. Burgular oluşmaya başladı. Şimdi üç düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Burgularımızı bu şekilde sıramızın sonuna kadar tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. Burgumuzu yaptık. üç ilmek düz örüyoruz. bir, iki, üç. İlk burgu sıramızı tamamladık. İşaretimizi tekrar takıyoruz. dört sıra düz örüp gelelim. Evet arkadaşlar, düz sıralarımızı tamamladık. İşaretimizi koyduk. dört sıra düz ördük ilk burgumuzdan sonra. bir, iki, üç, dört. Şimdi yine burgu yapacağız. Ama burada hemen işaretimizden hemen sonra burgu yapmıştık. Burada işaretimizden sonra üç düz ilmek örüyoruz. bir, iki, üç. Şimdi burgu yapacağız. Bunun için e, buradan üç ilmek bir, iki, üç alıp üç ilmeğimizi önde bekletiyoruz. Tekrar bu ilmeklerden sonra üç ilmek düz örüyoruz. bir, iki, üç. Şimdi beklettiğimiz üç ilmeğimizi örüyoruz. bir, iki ve üç. Bakın ilk sırada burgularımız bu şekilde sağa doğru gidiyordu. Şimdi sol tarafa doğru gitmeye başladı. Burgumuzu yaptıktan sonra üç düz ilmek örüyoruz. bir, iki, üç. Tekrar bekletiyoruz üç ilmeğimizi. bir, iki, üç ilmeğimizi bekletme şişimize aldık. üç ilmek düz örüyoruz. bir, iki, üç. Ön tarafta bekletmiş olduğumuz üç ilmeğimizi örüyoruz şimdi.
bir, iki, üç. Şimdi tekrar üç ilmek örüyoruz. bir, iki, üç. Son burgumuzu da yapıyoruz. üç ilmeğimizi bekletiyoruz ön tarafta. üç ilmeğimizi düz örüyoruz. bir, iki, üç. Beklettiğimiz ilmeklerimizi de örüyoruz. bir, iki, üç. Evet, burgularımızı, ikinci burgularımızı da tamamladık. İşaretimizden sonra düz örmeye başlıyoruz. dört sıra yine düz öreceğiz. Tekrar burgu yapacağız. Modelimiz oluştu arkadaşlar. İlk on sırayı üç kez tekrar edip gelelim. Ee, boyunluğumuzda desen olarak burgu çalışması sekiz tane yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şu kısma da dört sıra düz ördük ve şimdi lastik kısmına geçiyoruz. Ama hatırlayacağınız gibi burada lastiğimiz için çift sayıda ilmek gerektiği için yüz otuz altı ilmek almıştık. Fakat burada dokuz ilmek ve katları şeklinde çalıştığımız için desenimizi bir ilmek fazla geldiği için burada bir ilmek eksiltmiştik. Şimdi bu kısımda yine lastiğe geçtiğimizde bize çift sayıda ilmek gerekeceği için burada bir ilmek artırmamız gerekiyor. Şu şekilde başlangıç kısmımıza geliyoruz. Şimdi iki ters örerek başlayacağım. Onun için bir ters örüyorum. Ve ikinci tersimizi şu alttan iki ilmek arasından şu kısımdan bir ilmek çıkartıyorum ve onu da ters olarak şu şekilde örüyorum. Bir gizli artırma yaptım. Bunu bir kez yapıyoruz. Şimdi ilmek sayımız burayı ördüğümüzde toplamda yüz otuz altı ilmeğimiz olacak. yüz otuz beşti, yüz otuz altı ilmeğimiz oldu. Şimdi iki düz örerek lastik örgümüze devam ediyoruz. Şimdi tekrar iki ters, iki düz, iki ters. Evet arkadaşlar, bu şekilde on sıra örüp gelelim.
Son lastik sıramızı da tamamladık arkadaşlar. Artık bunu bırakabiliriz. on sıra lastik örüp geldik. Şimdi kesme işlemlerine geçiyoruz. Bunun için e, ters e, ilmeklerimi keserken ipimi öne alıyorum. İki ilmeğimi şu şekilde ters örer gibi birlikte örüp bir ilmek eksiltiyorum. Şimdi düz ilmeklerimi eksilteceğim. Bunun için ipimi önce arkaya alıyorum. İki ilmeğimin de yönünü <clears throat> değiştiriyorum. Daha sonra bu sağ şişteki ilmeğimi, eksilteceğim ilmeğimi sol şişe aktarıyorum. Şimdi ikisini birlikte şu şekilde düz örüyorum. Bu ilmeğin yönünü zaten değiştirmiştik. Yine sağ şişteki ilmeği, eksilteceğim ilmeğimi sol şişime aldım. İkisini birlikte düz örerek eksilttim. Ters ilmeklerimi eksilteceğim şimdi. İpimi öne alıyorum. Sağ şişimdeki eksilteceğim ilmeğimi sol şişime aktarıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. Tekrar sağ şişimde eksilteceğim ilmeğimi sol şişime aktardım. İki ilmeği birlikte ters örerek bir ilmek eksilttim. Şimdi düz ilmeklerimi eksilteceğim. Bunun için ilk önce ipimi arka tarafa alıyorum. İki ilmeğimin de yönünü değiştiriyorum. Şimdi sağ şişimdeki eksilteceğim ilmeğimi sol şişime aldım ve şu şekilde ikisini birlikte düz örerek bir ilmek eksiltiyorum. Tekrar sağ şişimdeki ilmeğimi sol şişe aktarıyorum. İki ilmeği birlikte şu şekilde düz örerek eksiltiyorum. Şimdi tekrar ipimi öne aldım ve ters ilmeklerimi eksiltiyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet muntazam bir eksiltme oluyor alt kısım. Sanki e, ilk ilmek aldığımız yermiş gibi bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. E, ben bu şekilde kestim. E, isterseniz siz kendi bildiğiniz yöntemlerinizle de e, ilmeklerinizi eksiltebilirsiniz. E, bütün ilmeklerimizi eksiltip gelelim. Evet, son bir ilmeğimiz kaldı. Onu da şu şekilde eksiltiyoruz arkadaşlar. Bir tığ yardımıyla. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi biraz uzunca bırakıp kesiyoruz. Şu şekilde çektik. Şimdi şu ilk kestiğimiz ilmeğimizin şu şekilde arka taraftan batıp ipimizi arkaya şu şekilde çekiyoruz. Arka kısma çektik.
Tekrar sağlamladık açılmasın diye şu şekilde. Şimdi ipimizi iç kısımda şu şekilde temiz görünmesi için ilmeklerin arasından yürütüyoruz. Bu kadar yeterli. Uç kısmında yine bir makas yardımıyla kesiyoruz. Bakın. Evet arkadaşlar, boyunluğumuzun yapılış aşamalarını tamamladık. Gördüğünüz gibi burası üst kısım, burası ilk başladığımız kısım. Bir farkı yok. Dikişsiz yaptık ve çok güzel oldu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.